Merhaba hanımlar. Bugün yeni bir lif modeliyle sizlerle beraberiz. Yine ben her zamanki gibi olduğundan lifin boyutlarında değil de daha küçük bir ebatta zincir çektim gördüğünüz gibi. Ve şimdi başlıyoruz. Üstüne alıyorum. Şuraya, şuralarda bir yere bakın. Şurada bir boşluk yapacak şekilde battık. Şöyle bir tane yuva oluşturduk. Şimdi hemen yanına, bu battığımızın hemen yanına tekrar battık. İki de çıkardık. Tekrar üstüne aldık. Hemen yanına böyle üçlü bir dolgu yaptık. Şimdi iki zincirimiz var ve bir, iki, üç. Üçüncü zincire batarak tekrar iki de çıkartıyorum ve devam ediyoruz. Yanındaki zincire battık. Tekrar yanındaki zincire batıyoruz. Tekrar üçlü bir dolgu yaptık. İki zincir çektik ve bir, iki, üçüncü zincire batıyoruz. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. iki, üç. Tekrar iki zincir çektim ve bir, iki, üçüncü zincire batıp aynı yan yana üç tane dolgumuzu hazırlıyoruz. iki, üç. bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı şekilde üç zincir sonrasına üç tane yan yana dolgu yapıyoruz. Bu şekilde zincirimizi tamamlıyoruz. iki zincir çekip bir, iki, üç, iki, üç.
Ve tekrar üç. Bu şekilde hazırladık. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektik. Bakın döndük. İkinci sıramıza başlıyoruz. Üstüne alıyoruz. Şuradaki boşluğa, ilk boşluğumuza üç dolgu yapıyoruz. bir, iki, üç. Üstüne alıyoruz. Şu altta yaptığımız dolguya, bu yaptığımız dolgunun bize doğru olan alttaki dolgunun, bakın birincisine değil ikincisinin aralığına şuraya şöyle üç tane dolgu yapıyoruz. Şöyle şu şekilde de çıkarıyoruz. Bir zincir çekip üstüne alıp yanındaki dolguya, boşluğa bu sefer şuraya. İşte az önce buraya yapmıştık bakın. Şimdi buraya. Yani şunlar hiç boş kalmayacak. Hepsine dolgu yapacağız. bir, iki, üç dolgu yaptık. Yine üstüne alıyoruz ve çaprazındaki kendimize doğru olan bir alttaki sıranın bir, ikincisini şu aralığa şuraya batıp böyle uzatıyoruz. bir, iki, üç. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar buraya. bir, iki, üç dolgu yapıyoruz. Yine üstüne alıyoruz. Yine aynı şekilde çaprazındaki bir alt sırasındaki çaprazın şuraya batıp, ilk sıra elinize tutacak bir yer olmadığı için biraz zor gelebilir size ama daha diğer sıralar daha kolay oluyor tabii ki. Böyle Şu şekilde. Tekrar bir zincir ve üç dolgu. Tekrar. Tekrar üstüne alıyorum ve buraya değil bir ikincisine şuraya. Bakın. Bir zincir. Tekrar üç dolgu. Tekrar üstüne alıyorum. Bir, iki. Şuraya bakın. Şuraya. Bir, iki. Aynı yere üç kere. Bir zincir. Devam ediyoruz. üç dolgu. Tekrar üstüne aldım. Bir, ikinci. Bana doğru olan yerde bir tane dolgumuz kalıyor. Tekrar bir zincir ve son yuvayı gördüğünüz gibi üç tane dolgu yaptık. İlk sıramız böyle arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramıza dönüyoruz. bir, iki, üç, dört. Buraya ben dört zincir çekiyorum. Tabii siz buraya beş de çekebilirsiniz. O elinizin ayarına bağlı. Şimdi bakın üç tane dolgumuz var. Şuraya üç dolgu yapıyoruz. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi çaprazında şurası. Üstüne alıyoruz. Bunun alt sırada olduğu gibi. bir, iki, üç ve böyle bir tane zincir devam ediyorum. bir, iki dolgu yaptık, üstüne aldık. Çaprazındakine yine birinci değil ikinciye, araya, şuraya üç tane dolgumuz var. Yine fıstık da diyebiliriz. Bir zincir. Şuraya üç dolgu. Yine aynı şekilde. Burayı siz daha da dolgu dolgu olsun, hani daha böyle puf puf ders, dol, dolu dolu dursun derseniz eğer, ben üç tane yapıyorum fıstığı. Siz dört yapabilirsiniz. Ama böyle de daha güzel sanki oluyor. Bir zincirimiz var yine. üç dolgumuz var. iki, üç. Tekrar üstüne alıp tekrar bakın çaprazındaki birinciye değil ikinciye bir zincir, üç tane dolgu yaptık yine. Yine üstüne aldık. Hep aynı işlem. üç dolgu. Buradaki dolgular yan yana, hiç aralarında zincir yok gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar geriye dönüp bu şekilde devam ediyoruz.
Bir zincir ve şuraya bir, iki, üç. Şimdi gördüğünüz gibi. Şimdi böyle şurada başladık. Böyle oldu. Gördüğünüz gibi dolgularımız yani bu tarafa doğru durdu. Burası bu tarafa doğru durdu. Çünkü döndürdük ve bu da aynı şekilde olmuş oldu. Şimdi şu yanlarının düzgün olması için bunu takip edin arkadaşlar. üç tane dolgu yaptığımız yerin üstünde boş yuva var. Tekrar üstünde üç dolgu. Bunun üzerinde tekrar boş yuva olacak. Buraları takip ederseniz çok muntazam gidersiniz. Şimdi bakın burada yuva yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Şuraya bakın hemen yanına, bunun yanına bir, iki, üç. Şimdi üstüne aldık. Şuraya aynı işlem. Bir zincir çektik. bir, iki, üç dolgu yaptık. Üstüne aldık. Bakın bunun çaprazı, bize doğru olan çaprazı. Birincisine değil, ikinci dolgunun arasına. Şöyle. bir, iki, üç. Bir zincir, üç dolgu yapıyoruz boşluğa. Şimdi üstüne alıp tekrar bir zincir, üç tane dolgu üstüne alıp iki, üç dolgu. Tekrar üstüne alıyorum. Birinci değil ikinciye, çaprazındaki aşağıdaki dolgunun bize doğru olan tarafındaki dolgunun ikincisi, birincisi değil ikincisine, bakın bir tanesi de bize doğru kalıyor. Yine aynı işlem. Eliniz alıştığı zaman çok da zevkli. Bir zincir yine şuradaki boş yuvaya üç dolgu. Şimdi üste geçiyoruz. Ben şu dönemeci tekrar göstereyim size. Gördüğünüz gibi üç dolguyla bitirdik. Sonu böyle geldi. Şimdi biz ne yapıyoruz? bir, iki, üç, dört veya beş. Onu siz karar vereceksiniz. Hemen üç dolgunun hemen yanı başına. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi iki tane çapraz. Bunu alıyorum. Birincisi değil. Bakın şuraya. Hepsi böyle bütün boydan boya bu şekilde gidiyor. bir, iki, üç. Bir zincir çekip, evet hanımlar, bu şekilde devam ediyoruz. Bakın sadece takip etmeniz gereken şu bir dolgu, boş yuvanın üstüne üç dolgu. üç dolgunun üzerine bir boş yuva. Gördüğünüz gibi. Tekrar boş yuvanın üstüne üç dolgu. Tekrar onun üstüne bir boş yuva. Bunu takip ederseniz hiçbir şekilde bir yanları çirkin oluşmaz, artmaz, eksilmez. Bu şekilde devam edin arkadaşlar. Modelimiz bu hanımlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi kenar süslemesine geçelim.
Hiç zincir çekmeden şuradaki fıstığın dibine batıyoruz. iki de çıkartıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip hemen arkasına batıyoruz. Bir zincir çekip aynı yere batıp iki de çıkartıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip bakın hemen arkasına bir zincir, aynı yere tekrar bir, iki, üç, dört, bir zincir, bir, iki, üç, dört, tekrar aynı yere bir, iki, üç, dört zincir çekip yapmış olduğumuz dolgunun başına batıp tamamlıyoruz. iki, dört, beş tane oldu gördüğünüz gibi. Şimdi hiç zincir çekmeden bakın bu dolgunun altını yaptık. Bu dolguya da boş batıyoruz. Böyle sık iğne gibi yapıyoruz. Tekrar hiç zincir çekmeden ikinci bu dolguya atlıyoruz. Buraya da aynı işlemi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, bir zincir. Aynı şekilde burayı da yapıyoruz. <clears throat> iki, dört, beş. Evet, beş olmuş. Aslında burayı, bu köşe dönemeçlerini arkadaşlar yedide yapabilirsiniz. Kasmasın diye biz de yedi yapalım. bir, iki, üç, dört zincir çekip şu boşluğu arkasına batıyorum. Bir zincir tekrar. iki, dört, altı, bir tane daha yapıyoruz. yedi. Hiç şey yapmadan, zincir falan çekmeden şuradaki, evet, battık. Şimdi üstüne alıp yanındaki fıstığın altına tekrar bir, iki, üç, dört aynı işlemi bakın yapıyorum. bir, iki, üç, dört.
iki, dört, beşinci yapalım. bir, iki, üç, dört ve hiç batmadan diğer fıstığa atladık ve yaptık. Bu da kenar süslememiz hanımlar. Her yere, her fıstığa bakın bir fıstığa yapıyoruz. beş tane kirpik yapıyoruz. Öbür fıstığa sık iğne olarak batıyoruz. Sonra diğer fıstığa yapıyoruz. Bu kenar dönmelerinde modelimiz kasmasın diye beş tane yaptığımız kirpiği burada gördüğünüz gibi iki, dört, altı, yedi tane yaptık. Şu muntazam dönsün diye bu şekilde süslüyoruz. Tabii ki siz isterseniz başka şekillerde de süsleyebilirsiniz. Hepinize kolay gelsin hanımlar.